Okuyan çıldırıyor.
Her gittiğim yapımcı bir revizyon istedi. Deyince sen de şurada bir tane fotoğrafların olduğu, Enis Batur'un olduğu fotoğraf var. Onu böyle bana uzatıyorsun böyle.
Evet. Ayrıca Zafer kardeşimiz de sektördendir.
Korsancı mı abi? Bıraktım gerçi, tövbe ettim.
Bak oradan. Çağla. Tövbeli korsan.
Aman ne hoş tövbeli korsan.
İstanbul'un fethini çekiyorlar. 328 tane mızrak var burada. Bir tane alıyorlar. Bilgisayarı çoğaltıyorlar.
Evet. 328 tane mızrak var lan burada. Gelip bir tanesini alıyor, gerisini bilgisayarla çoğaltıyor. Ha? Ne oldu şimdi?
Tamam. Filmci yazsın.
Atarım bunu bak. At, at hadi. Hadi vur bakayım. Vurun lan.
Beyler. Kavganız bittiyse şu filmi çekelim mi? Ha? Niye ya?
Bu işte.
Ha. Evet, Ozan Güven'in sakal seremonisine hoş geldiniz.
İyi ki doğdun Ozan.
Nerede?
İyi ki doğdun Ozan.
Rüstem girip boğaz çıkacağım şimdi burada.
Hadi gel.
Merhaba sevgili izleyenler, Pek Yakında filminin ön çalışmalarındayız. Şu anda yeni bir komedyene el veriyorum.
Ben yapsam.
Çek çek çek. Kes sakalı kes.
Merhaba sevgili arkadaşlar, Pek Yakında filminin son hazırlıkları. Önümüzdeki hafta filme başlıyoruz. Bir sinema filmi için bir oyuncu ne fedakarlıklar yaşıyor, neler şey yapıyor, görüyorsunuz.
Ben bu filme hazırlanırken 30 gün sakalsız insanlarla çalıştım.
Ne oldu Rüstem Paşa? <laughs> İşler nasıl? Ozan Güven'le sakallıyken kontrat yaptık. Altından ne çıkacağını bilmiyoruz.
Hey yavrum be!
İşte bu! Doğum günü 4 Temmuz. <laughs> Aa, çok iyi be. Çok güzel bir film olacağını ümit ediyorum. Güzel başlayalım, güzel neticelendirelim. Yolumuz uzun. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinizin eline sağlık şimdiden. Sağ olun.
Ya oğlum ben sizi çok seviyorum, anneni de çok seviyorum, ondan öyle sinirleniyorum dedikten sonra o medeni ne demek diye yani o cevabı dinledikten sonra hemen o soruyu soruyorsun. Süper. Oyun.
Bir oraya gidemeyiz baba. Çünkü bütün oyuncakları kırdık.
Oğlum ben seni çok seviyorum, anneni de çok seviyorum, ondan öyle sinirleniyorum.
Kes.
Ataberk'i alkışlıyoruz. Pahalı değil, kıymetli diye sesleniyor.
Ha, güzel, güzel.
Dolayısıyla şuradaki çok kıymetli, çok kıymetli bir oyuncaktır.
Kıymetli, çok güzel. Çok kıymetli. Anladım. Anladım. Ona pas, tamam. Çok kıymetli bir oyuncaktır.
Şöyle bir şeyler. Çok kıymetli oyuncaktır. Kıymetini bil yavrum.
Buyurun.
Bu kısmı benim için önemli başlamak için.
Çok güzel, tamam.
Adını da vurgularsanız başında sonraki paragrafınız serbest olabilir.
Tamam.
Yani evet.
Atilla'na geliyorum. Tamam, sen Atilla İlhan olarak tanırsınız dediğimde sen pas alıyorsun.
Anladım hocam. Oğlanla bir günümüz var. Peki tarihte birbirini en çok seven baba kimdir?
Çok
Göreceğim.
geliyor, <laughs> geliyor çünkü Allah'tan tsunami geliyor ya, tamam. Kaç oğlum.
Çok enteresansın yalnız sana yazılmış gibi.
Hakikaten sanki ben tıpkı ben gibiyim ya kendime çok iyi, çok iyi. Tıpkı Suat Bey gibi. <laughs> Suat Bey.
Gel.
Aa baba, bizim evdeki oyuncak.
Merih'e Seyahat. Tabii ki bu kitap yayınlanmaz. Fakat siz o çocuğu ileride kitaplarındaki adıyla Atilla İlhan olarak tanırsınız.
Suat Bey, oğlanla bir günümüz var da.
Sunay. Tarihte birbirini en çok seven baba oğul kimdir?
Göreceğim.
Çok güzel, çok güzel. Tarihte birbirini en çok seven baba oğul kimdir? Bu abi. Ama Sunay çıkar.
Oyuncak müzemize büyük alkış.
Oyuncak Müzesi, Oyuncak Müzesi, Oyuncak Müzesi. Bütün ekibe minnettardır. Siz hem güzel bir film yapıyorsunuz.
Estağfurullah. Daha dur çıkmadan bir şey söyle.
Çok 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 belli. Kumaşınız belli zaten. Hem çok güzel film yapıyorsunuz ama bu filmde benim yıllardır yapmaya çalıştığım bir şeyi topluma veriyorsunuz. Müzeler, müzelerin değeri, hayatta müzelere ve müzeciliğe zaman ayırmak gerektiğini veriyorsunuz ya bu topluma.
Eyvallah.
Benim yapmak istediğimi birken siz bine taşıyacaksınız. Bu yüzden müzecilik adına size çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah hocam.
Sunay abi.
Ya ben 14 yaşına kadar babamın yanında gazoz sattım sinemada. Sırtım perdeye dönüktü, bir tane film izlemedim ya. Cihan öyle mi? En son çıkanları önce özlüyor. Ya yapma Allah aşkına ya. Bir sanki babalar bütün astronot. Ya Arzu ben 14 yaşına kadar babamın yanında sinemada... Gel. Tamam. Yapma Allah aşkına ya. Sanki bir astronot. Ya Arzu ben 14 yaşına kadar babamın yanında gazoz sattım sinemada. Gel beraber yazılalım bir ajansa. 1000 tane dizi çekiliyor. Kurtlar Vadisi'nde bir kere öleyim, bin kere öleceğime. <laughs>
Buyurun.
Gel Zafer buyur.
Pasta yaptırmışlar.
Ha, ben şey yaptım.
Al bir yanak.
Abi sakatat yemiyor.
Avatar geliyor. Devam. Şimdi Zafer. Bak o kemik geldi çok kötü.
Kestik.
Bunu bu memlekette senin gibi dağıtacak adam yok. Bunu çoluk çocuğa emanet edemem. Bunu son işin olarak yapıyorsun. Abini üzmeden. Sonra helalleşiyoruz.
Affedersiniz abi.
Alo Zafer, canım telefon alır mısın?
Alırım abi. Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim.
İyi günler, görüşmek üzere. Haber bekliyorum. Zafer abi, Köşk'ten haber bekliyorlar. Dekora da bir 5.000 daha lazım. Bir de Metin abi aradı. Ne zaman gelelim diyor. Ne yapacağız?
Her şey durdu tabii.
Sevgili arkadaşlar, ilk haftamızın sonuna geldik. Gerçekten sizlerle çalışmak çok güzel. Bütün departmanlar o kadar olayın içindeki sizlere maskenin arkasından sesleniyorum. Yani hakikaten olayı, bütün sahneleri, her şeyi en ince detayına kadar herkes çok yardımcı oluyor. Sizlerle çalışmaktan çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum size.
Bravo!
Bugün böyle bir parti yapalım dedik. Çünkü hakikaten filmimizin bir potansiyeli vardı yazarken ama şimdi bir iki şey böyle etlenince vallahi çok güzel film olma potansiyeli gözümüzde de canlandı. Hakikaten bunu çok ertelememek lazım. Çünkü insanlar filmimiz güzel olduğu zaman izliyorlar ve diyorlar ki aa film çok güzel, şudur budur. Bütün krediyi bana veriyorlar. Cem'in yeni filmi çok iyiydi. Yani sizi...
Halbuki o sesler olmasın.
Halbuki. Yani bu bir gerçek. Dolayısıyla film çekim anını, bütün yaratım sürecini, <laughs> yazarkenki halini, hazırlarken, çekerkenki halini ben çok önemsiyorum. Bizim için burada birbirimizi yani biz takdir etmezsek sonrası çok ertelenmiş bir şey oluyor. Güzel bir hafta geçirdik. Bu akşam güzel eğlenelim, coşalım. Çok teşekkür ederim. Eyvallah.
Evet abi buyurun. Ses.
Yeter, yeter artık, yeter. Ah ben yapma, ah ben yapma. Biz buna koşuyoruz.
Ah ben! Ah ben!
Duymuyor artık, duymuyor.
Elveda dostlar. Elveda. Yaşa Fenerbahçe. Kurtuluş.
Efendim.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Tövbe yarabbim, ne yaptırıyorsun sen bana?
Yeter! Yeter! Dur! Kalitesizler! Terbiyesizler! Yeter! Abi bir şey yapma ne olur, yakacak kendini. İçkili. Ne işte? Konuş. Çok az içti, yakacak kendini. Affedersin. Tamam bunları elle bir şey yok.
Yaşa Fenerbahçe!
Basacağım. Kurtuluş.
Efendim.
Kestik. Gayet güzel.
Bravo.
Bir bilsen kim aşık senin için yüzüne, dinleyene inanır aldatıcı sözüne, bakmaya doyum olmaz bayılmış gözüne.
Oo çilli, çilli, yerim, yerim, bunlar olacak. Prodüktörü de bulmuşuz ya.
Sağ ol Mali'cim.
Çilli sevgilim çilli, aman da çillim çillim, of çillim çillim. Bir bilsen kim aşık senin çilli yüzüne.
Bak bak verir gibi yapıp vermemeler. Hop hop. <laughs> Ay Allah cezanı versin.
Kestik.
Tamam. Ne oldu? Şişirdin mi? Tutuyorum artık ki.
Şuradaki fonda var ya.
En normal.
Üstüne doğru getir istiyorsan iki tarafı da.
Tamam.
Altı yapıştı, altı yapıştı.
Bunu bir kere yapmadık diyor yani.
Ne oldu? Şaşırdın kızıl maske.
Ne devamlı bana kızıl maske diyorsun lan?
Ben renk körüyüm ya.
Ha bir de yani.
Sayende fabrika ayarlarına gelemedik Zafer.
Vur!
Sevemez kimse seni benim sevdiğim kadar. Sevemez kimse seni
Ya bırak Allah aşkına ya.
Benim sevdiğim kadar. Sevgilim sen olmazsan hayat yaşamayanlara.
Evet arkadaşlar, Ozan Güven'in resitalini bugün izledik. Kendisine de bir ayrıca bir alkış. Bravo. Elinize sağlık beyler.
Kıymet burası Zafer'im, kıymet. Dokunduğun her yer kıymet. Ah, ha babam sınıfı. Hafize Ana'nın zili. Trilyon verseler vermem. Herifler İstanbul'un fethini çekiyorlar. 348 tane mızrak var lan burada. Bir tane bile almıyorlar. Geliyor bir tane.
Kestik. Bir tane bile almıyorlar. Bir tane alıyorlar.
Tamam tamam. Baytekin ver olana. Türkiye'de bir tane var.
Kestik.
Tamam abi böyle.
O kadar güzel oynuyoruz ki kamera arkası geldi bizi çekmeye. DVD oynuyoruz.
Özkan abinin pili bitti. Bu şaka şaka değil ya. Bunu yürüneceğini biliyorum.
Ya onu biliyoruz, başka bir şey söyle.
Buradan çekiyorsan.
Tam bir deli ya. Gece gece iş çıkarıyordu başımıza. Ah ben yatıyorum hadi.
Abi senden bir şey isteyeceğim. Şu gulyabaniyi kapatalım ne olur. Hayatta en korktuğum şey, yemin ediyorum. Yasemin! Abi Allah aşkına. Ne olur. Yasemin! Abi bak ben var ya sinemadan düştüm. Sinemadan düştüm. Sinemalardan böyle düşüyorum abi.
Tamam tamam ama korkaksın be.
Kestik.
Hazır.
Evet, haydi toparlanalım.
Ozan Bey, burada kimi canlandırıyorsunuz?
Murat karakterini canlandırıyor. Bütün sinirlerini harap etmiş. Kaza. O sahne. Bu sahnenin adı o.
Peki şu an sinirleriniz mi sarılı?
Sinir uçları sarılı şu anda. Bütün sinir uçlarım sarılı. Şu anda mesela hiçbir şeye kızmıyorum. Anladın mı? Çünkü sinir uçlarım sarılı.
Ya.
Kesin.
Uçmayın lan, ne biçim fikirler bunlar. Saydıkları adamlara bak. Bunları bir odaya toplamak milyon dolar. Yok Yılmaz Erdoğan.
Geçmiş olsun. Durum nasıl?
İstese yürürmüş.
E yürüsün.
Çok güzeldi. Bu daha hızlıydı valla.
Evet, daha hızlı. Evet. Yılmaz hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Asker arkadaşım.
İstese yürürmüş.
E yürüsün. Yılmaz da beni kesiyor.
Bu kim ya diye.
Vallahi süper.
Abi teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
İzzettin Gezici'ye bakmıştım.
İzzettin Bey taburcu oldu efendim.
Sinek geçti.
Evet ya. Bayağı gezdi ya.
Her şeyi de kontrol ediyorsun.
İzzettin Gezici'ye bakmıştım.
İzzettin Bey taburcu oldu efendim.
Komada olacaktı kendisi.
Pardon. Aa, evet, 3. kat 346 numara.
Kestik.
Tamamdır. Bu iki dostuma çok teşekkür ederim.
17 sene sonra bir tane daha.
Ama
Bir 17 sene sonra bir daha yapalım.
Abi ya sağ olun. Siz yaptınız ya.
Bence bizi reddedemez. Reddedemez
Güzel çarptı abi. Doğruya doğru şimdi.
Ufaklık. Güzel güzel oyna vallahi imanım. Ha buraya bak, gözümün içine bakacaksın. Karadeniz'de geçen bir cin filmine ne diyorsun?
Evet.
Filmin adı Haburadan O Yani.
Evet.
Ha buradan o yani.
Tamam.
Ha buradan o yani.
Tamam gel bakayım.